Gizemli ve epik bir müzik başlar, yavaş yavaş yükselir. Hogwarts koridorlarında o sabah tarif edilemez bir sessizlik vardı. Normalde öğrencilerin neşeli kahkahalarıyla ve büyülü fısıltılarıyla çınlayan bu eski duvarlar şimdi adeta nefesini tutmuş gibiydi. Her köşede, her sınıfta öğrenciler gruplar halinde toplanmış, anlam veremedikleri bu tuhaf atmosfer hakkında fısıldaşıyordu. Bir şeyler farklıydı, bir şeyler yaklaşıyordu ve derken o göründü. Büyük salonun heybetli kapıları yavaşça aralandı ve içeriye hiç kimsenin beklemediği bir silüet girdi. Üzerinde büyücü cübbelerinin ve renkli atkıların arasında keskin bir tezat oluşturan simsiyah, kusursuz bir takım elbise vardı. Adımları ağır, kendinden emin ve ritmikti. Her adımında salondaki fısıltılar bıçak gibi kesiliyordu. Duruşu dik, omuzları genişti. Bakışları ise, o bakışlar salondaki herkesin üzerinde tek tek geziniyor, adeta ruhlarının en derinine işliyordu. Sertti ama boş değildi. Yılların birikimini, yaşanmışlıkları taşıyordu ve en çok dikkat çeken şey suskunluğuydu. Tek kelime etmeden büyük salonun ortasına doğru ilerledi. Gryffindor masasında oturan Harry, Hermione ve Ron bu yabancıyı gördüklerinde şaşkınlıktan dona kaldılar, gözlerini ondan alamıyorlardı. Her zamanki gibi ilk konuşan Ron oldu. Merakını gizleyemeyen bir fısıltıyla arkadaşlarına döndü. "Bu da kim böyle? Bizim okuldan olmadığı kesin. Hangi sınıftan olabilir ki? Hiç seçmen şapkanın böyle birini yerleştirdiğini duymadım." Hermione her zamanki analitik tavrıyla adamı süzüyordu. Gözlerini kısmış, her detayını inceliyordu. Ron a cevap verirken sesinde hem şaşkınlık hem de bir tür hayranlık vardı. "Bilmiyorum Ron ama inkar edemeyeceğim. Cidden karizmatik biri. Duruşuna baksana, sanki etrafındaki her şeyi kontrolü altında tutuyor gibi bir havası var." Ancak Harry ikisinden de farklı bir ruh halindeydi. Gözlerini yabancıya dikmiş, zihninin derinliklerinde bir şeyler arıyordu. Bu yüz, bu duruş, bu isim bir yerden tanıdık geliyordu. Kaşları çatılmış bir halde mırıldandı. Bu isim, bu isim bana çok tanıdık geliyor, Memati Baş. Bu ismi duyan Hermione ve Ron aynı anda şaşkınlıkla Harry'e döndüler. Merakları iki katına çıkmıştı. Neredeyse tek bir ağızdan sordular. Ne? Kimmiş bu Memati Baş? Nasıl tanıyorsun? Harry, arkadaşlarının meraklı bakışları altında derin bir nefes aldı. Sanki çok eski ve önemli bir hikayeyi anlatmaya hazırlanıyor gibiydi. Sesini alçalttı ve konuşmaya başladı. Memati Baş. O, bu topraklara ait değil. Türk topraklarında yetişmiş, hayatını adaletin gölgesinde yürümeye adamış bir adam. Anlatılanlara göre bir zamanlar kendi halkını ve değerlerini koruyan büyük bir liderin Polat Alemdar'ın yanında yer almış.
Harry bir an duraksadı, kelimelerini dikkatle seçiyordu. Polat Alemdar, ışıkla karanlık arasındaki o ince çizgide yürüyen efsanevi bir isimdi. Memati ise onun en güvendiği kişi, sağ koluydu. Her zaman sessiz ve sakindir ama gerektiğinde bir yıldırım gibi çakar. Adalet için yapmayacağı şey yoktur. Harry, arkadaşlarının şaşkın bakışları arasında devam etti. Memati ismi de tesadüf değil, eski bir kelimedir, anlamı ölümle yüzleşmiş, ölümü tatmış demektir. Ama o, bu gücü başkalarına zarar vermek için değil, adaleti sağlamak ve sevdiklerini korumak için kullanırdı. Hermione'nin gözleri hayranlıkla büyümüştü. Kitaplarda okuduğu kahramanların sanki kanlı canlı bir versiyonu karşısındaydı. "Vay canına!" diye fısıldadı. "Demek böyle bir adam gerçekten varmış. Bu, bu inanılmaz." Ron'un aklı ise başka bir şeye takılmıştı. Şüpheyle Harry'e baktı. "Peki Harry, sen bütün bunları nereden biliyorsun? Muggle dünyasıyla ilgili bu kadar detayı bilmen garip değil mi?" Harry, arkadaşlarının şaşkınlığına hafifçe gülümsedi. "Her şey Muggle dünyasıyla ilgili değil, Ron," dedi. "Bazen gerçek kahramanların hikayeleri dünyaların sınırlarını aşar. Birkaç eski büyü kitabında adı geçti. Ona gölge savaşçı diyorlardı. Adaleti kendi yöntemleriyle sağlayan, gölgelerde yürüyen bir koruyucu." Tam o anda konuştukları adamın gölgesi üzerlerine düştü. Üç arkadaş da irkilerek başlarını kaldırdılar. Memati Baş, ne ara yanlarına geldiğini fark etmedikleri bir sessizlikle tam karşılarında duruyordu. Yüzündeki sert ifade biraz yumuşamış gibiydi. Derin ve tok bir ses tonuyla hiç beklemedikleri bir selam verdi. "Selamün aleyküm gençler. Duydum ki hakkımda konuşuyorsunuz." Bu beklenmedik hamle karşısında üçü de bir anlığına ne diyeceğini bilemedi. İlk toparlanan Harry oldu. Cesaretini toplayıp ayağa kalktı ve elini uzattı. "Ben Harry Potter, tanıştığımıza memnun oldum." Onun ardından Hermione de nezaketle elini uzattı. "Hermione Granger, efendim." Ron ise hala şaşkın olsa da arkadaşlarını takip etti. "Ben de Ron Weasley." Memati, üçünün de elini sırayla ve sağlam bir şekilde sıktı. Yüzünde kimsenin beklemediği içten ve hafif bir gülümseme belirdi. Bu gülümseme sert yüz hatlarını bir anda ısıtmıştı. "Ben de tanıştığımıza memnun oldum," dedi. "Ben Memati Baş, buralara Ustam Polat Alemdar'ın selamını getirdim." Bu sözler salona düşen bir bomba etkisi yarattı. Harry, Hermione ve Ron şaşkınlıktan büyümüş gözlerle birbirlerine baktılar. Harry'nin fısıltıyla söylediği tek bir cümle duyuldu. Demek, demek o efsane doğruymuş. Memati, onların şaşkınlığını umursamadan arkasını döndü ve Hogwarts'ın devasa pencerelerinden birine doğru yürüdü.
Dışarıdaki sisli araziye, yasak ormana doğru baktı. Sesi sanki çok uzaklardan geliyormuş gibiydi. "Efsane değil evlat," dedi. "Gerçek, bazen sadece farklı bir dünyanın hikayesidir." Bu sözlerin ardından geldiği gibi sessizce salondan ayrıldı. Ağır ve ritmik adımları Hogwarts'ın taş koridorlarında yankılanarak uzaklaştı. Ama bu ayak sesleri bir sonun değil, bu kadim şatonun duvarlarında yankılanacak yepyeni bir efsanenin başlangıcını işaret ediyordu. Gölgeden gelen adam artık Hogwarts'taydı. Bu tarz farklı evrenleri bir araya getirdiğimiz hikayeleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere, hoşça kalın.